Maximus Boy isimli atıyla Ahmet Çelik kazandı. Sevgili Ahmet, tebrik ederim. Beklenmedik bir şekilde bir stratejiyle yarışı kazandın.
Evet, e, yeni ilgililerine geçti bu yarış. Başta yeni ilgililerine hayırlı uğurlu olsun. Ben geçen yarış bindiğimde bir yarış önce de atı izlemiştim. E, yakın bir arkadaşımızın atıydı. Bu at bu sertliğe göre dedim bu yarışları yapıyorsa bu atta bir cevher var. E, geçen bindim, ben bu stratejiyi uygulayacaktım bu ata. Ama iyi start alamadığım için geri kalmak zorunda kaldım. Ve yol boyu sertlik yaptı. Normal bir at e, beş yüzde boşaltması lazım. O tempolarda o sertliğe rağmen bırakması lazımdı. Onun üzerine bir daha sprint atınca yani enteresan bir yetenek var hatta. Hani cüssesine göre bence çok çok kaliteli bir at. Yani yüreği büyük bu atın. Bugün de bu stratejiyi uyguladık. Bu strateji bu ata daha uyumlu olduğunu düşünüyorum.
Yarışın ilk binini e, elli dokuz küsürle geçtin. Yarışı da iki sıfır yedi küsürle bitirdin. Yani bu tempoda bu yarışı bitirmesini sen yarış içerisinde bekliyor muydun?
Ee, ya şöyle, e, tabii ki yani bu denli bu kadar rahat kazanacağımı tahmin ama kazanacağını biliyoruz. Ama beklentimin de üzerine koştu bence. E, tempoyu bilinçli bir şekilde, çünkü bir ara ele almaya çalıştım. Jokey ile boğuşur. Yani jokey ile boğuşacağına bir saniye daha fazla e, sürat olsun. Hiç olmazsa at kendini yıpratmadan daha da avantajlı dönür, dönür düşüncesiyle e, tahtayı uyguladım. Gerçekten başarılı koştu.
Tebrik ederim.
Sağ ol, teşekkür.